Evet çocuklar, kamyon var ve üzerinde arıza yapmış bir kepçe. Merhaba Eren Usta.
Merhaba.
Nereye götürüyorsun kepçeyi?
Kepçem bozuldu da.
Arıza mı yaptı? Nesi var?
Şey, şöyle görüyorsun.
Aa evet, kepçesi çıkmış. Kırıldı mı orası?
Evet.
Hmm, tamam. Hadi gel. Tamirhaneye mi götürüyorsun?
Evet.
Tamam. Oo, nasıl da kırılmış.
Aa, kepçesi çıktı işte baba.
Evet. E, onun parçası var mı? Eksik mi?
Hayır, eksik değil. Sadece e, şu.
Aa, burada bir parça var.
Evet, o parça çıktı yerinde.
Evet, onu mu takacaksın?
Evet, bu, şu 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 motorda bir arıza var. Ondan dolayı çarptı.
Hmm, tamam.
Ben hemen orayı tamir edeyim. Ha, tamir aletlerim de buradaymış.
Evet, bir bakayım tamir aletlerine. Şimdi ne aldın? Tornavida mı?
Evet. Tamam. Evet, şimdi oldu. Şimdi şunları da
Şimdi ne yapıyorsun? Hmm, çekiçle. Çekiçle çakıyor Eren Usta. Evet. Eren Usta işini çok iyi biliyor çocuklar.
hmm. Aa, bu da birazcık oynuyor.
Hani bakayım.
Bak.
Evet. Onu da sağlamlaştır. Evet. Çok güzel. Evet. Ustamız, ustamız işini biliyor.
Şunu şuraya sokayım. Ay, sokamadım, neyse.
Evet. O anahtar sanki oraya olmadı gibi.
Aslında aynı ama neyse, şöyle yaparım.
Evet.
Tamam. Şunu alayım. Heh. Tamam.
Oluyor mu?
Evet, oluyor.
Evet. Çok güzel. Çok güzel kepçeymiş.
Aslında ben bunu tra Aslında ben bunu traktör olarak mı kullansam diyorum.
Çok da güçlü bir kepçeye benziyor. Evet. Sanki öyle de kullanabilirsin. Ama onun şimdi sen kepçesini bir tamir et.
Evet.
Bir tak bakalım.
Tamam. Heh, tamam.
Tamam. O kepçesi. Şimdi motoru tamam galiba.
Evet.
Tamam. Şimdi kepçesini, evet, kazanını takacağız şimdi. O olmadan kullanamayız. Evet, harika.
Evet.
Evet. Ben sana şu parçasını vereyim, yardım edeyim ben sana. Sana çıraklık yapayım. Hadi bakalım.
Tamam. Hı.
Bakalım Eren Usta tamir edebilecek mi kepçeyi?
Evet, şu an çok dikkatlice işine odaklandı. Evet.
Ya olmuyor ki.
Evet.
Yapamadım.
Ben sana yardım edeyim mi biraz?
Evet olur.
Olur.
Ama birazcık dikkatli olman gerekiyor.
Evet, gel bakayım. Şimdi getir onu.
Evet, kepçesi.
Hadi ben böyle tutayım, sen oradan onun milini oradan geçirmeye çalış.
Şey, tamam.
Hadi bakalım.
Şey, şurada delik var.
Evet. Tamam. Dümdüz.
Heh?
Devam et.
Evet tamam oldu herhalde. Dur.
Bu, buradan çıkması lazım ama buradan çıkmadı. Bir, buradan çıkması gerekiyor.
Ne, nasıl çıkmadı? Evet.
Hadi bakalım. Az kaldı sanki.
Herhalde. Aha.
Hadi bakalım. Evet.
Aha.
Aferin. Bu usta işini bile. Bak o parçayı bendeydi.
Heh.
Al bakalım.
Ver.
O parçayı da tak. Ama dur. Karşıdan tut. Oradan bastırırsan orası içi gider. Heh. Şimdi hadi bakalım. Hadi bastır bastır bastır. Evet. Evet.
Olmadı.
Evet. Bir de ben birazcık yardım edeyim. Birazcık da ben bastırayım.
Heh.
Evet.
Tamam.
Sanki oldu. Bir çalıştır bakalım kepçe nasıl çalışıyor mu?
Burası böyle oldu artık.
Evet. Bir...
Dur.
Evet. Çok güzel oldu usta.
Hayır. E,
Eline, eline sağlık. Çok güzel. Harika. Bu ustamız.
hayır şey normale dön, dönmedi.
Nasıl dönmedi?
Şey
Döndü işte. Bak işte gördün mü?
onlar arıza.
Aa.
Evet arıza.
Bence çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Eline sağlık. Tamam.